Değerli Türkiye mezunları, siz mezun olup bir bölümünüz ülkelerinize döneceksiniz. Bir bölümünüz ihtisas yapmak üzere ya da yüksek lisans programlarına devam etmek üzere eğitiminize devam edeceksiniz. Ama mezuniyet duygusu, artık bir konuda ehil olma duygusu, hayatımızda yaşayabileceğimiz en özel duygulardan biri. Dolayısıyla öncelikle mezuniyetinizin tadını çıkarın. Zor günlerden geçsek de bugünlerde, bu zor günlerde dahi tadını çıkarmaya çalışın. Biliniz ki siz e, ülkelerinizde görev icra ederken aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin de doğal elçilerisiniz. Aynı zamanda sizler uluslararası öğrenci olarak hem ikili ilişkilere hem de uluslararası barış için çok önemli kahramanlar olabilirsiniz. Dolayısıyla istekli, azimli bir şekilde çalışmaya devam edin. İnsanlık adına, kendi milletiniz adına, dostluklar adına çalışmaya devam edin. Sizleri çok güzel günler bekleyecektir.
Değerli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, Türkiye'de tahsil yapmak elbette ki ayrıcalıktır. Türkiye'nin eğitim sisteminin ne kadar ileri ve önemli, iyi bir yerde olduğunu anlatmaya hiç hanım hiç gerek yoktur. Yalnız benim size söyleyeceğim şudur. Üniversite tahsilinin yanında bir de hayat üniversitesi vardır. Yani dışarıdan veya gözlemleyerek veya okuyarak öğreneceğiniz pek çok şey vardır. Türkiye'nin ekonomik, mali, sanayi ve teknolojik alanlarda gerçekleştirdiği reform ve atılımları öğrenerek, benimseyerek ülkelerinizin hayrı için, ülkelerinizin ilerlemesi için oralara taşımanız lazım. Türkiye modeli çok önemli bir modeldir. Herkesin kabul ettiği başarılı bir modeldir. Ülkelerinize de kesinlikle faydalı olacağını inancındayım, kanaatindeyim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Muvaffakiyetler her zaman sizinle olsun.
Ben Sekinat Bello, Nijeryalıyım. Kayseri Erciyes iki bin on mezunuyum. Sevgili iki bin yirmi mezun kardeşlerim, zorlu bir o kadar da kıymetli öğrencilik döneminde geride bıraktınız. Türkiye'de geçirdiğiniz öğrencilik döneminde güzel anılarla veda ederken şimdi yepyeni heyecanlar bekliyor sizi. Bu yılın heyecanını tam yaşayamazsanız da kalbimizin sizinle olduğunu bilmenizi istedik. Biz de mezunlar olarak yanınızda olduğumuzu söylemek istedik ve atacağınız tüm adımlarda size yeni şanslar diliyoruz. Tebrik ediyoruz ve aramıza hoş geldiniz. Nijerya'dan sevgiler, muhabbetler.